Merhaba sayın takipçilerim. Bugün sizlere Şanlıurfa Halfeti bölgesini kameraya alıyorum. Bu bölgede tatil yapmak isteyenler için Antalya'yı aratmayacak bir bölge. Suyun temizliğini, şeffaflığını görüyorsunuz. Burası Şanlıurfa'nın Halfeti bölgesi. Birecik bölgesine yakın, Birecik Barajı olarak geçiyor zaten. Nizip'e daha yakın, Antep'e daha yakın bu bölge. Bu bölgede tatil yapmak isterseniz çok güzel bir bölge. Antalya'yı aratmayacak şekilde Doğu'nun güzel yerlerinden bir tanesi. Karşıda gördüğünüz gibi restoranlar var. İleride daha güzel restoranlar da var. Şu şekilde. Şurada gördüğünüz yine suyun altında kalmış bir cami. Yukarıda taş evler var. Yukarıda oteller var. Bu bölge gerçekten süper bir bölge. Sizlere tanıtmak amacıyla çekiyorum. Bu barajın ilerisinde Birecik Barajı'nın kapakları var. Böyle geriye doğru gidiyor. Arka taraf Antep'e ait. Bu tarafın işte dün turdayken sorduğumda Şanlıurfa'ya ait olduğu söylendi. Bu işte turlar düzenleniyor. Bir saatlik bir tur var. 25 TL belediye zaten el koymuş. Daha önceden özel işletmeler varmış. Belediye şu anda işletiyor. Şanlıurfa Belediyesi. Hanımınızı alıp gelip böyle kafa dinleyebileceğiniz bir yer. Şurada gördüğünüz gibi. Yukarıda bir tane otel var görüyorsunuz. Şitamrat bir otel. Onun geceliği mesela 300 civarı. Aşağıda böyle daha uygun kalabileceğiniz taş yapılar var. 150 civarı. Yani kişilerin kendi butik otel tarzı yaptıkları. Ama hiç pişman olmayacağınız bir yer. Fotoğraf çekilebileceğiniz asma köprü mevcut. Bölgede taş evler mevcut gördüğünüz gibi. Şimdi asma köprüden karşıya geçmedim. Alt köprüden geçiyorum. Bu da piknik alanlarına doğru gidiyor. Hani piknik yapmak isteyenlerin için bir çekim yapalım. Barajda balıklar da mevcut.
Evet, Asma Köprü'nün buradan güzel bir yansıması var. Bakın. Nasıl piknik alanı için arasanız bulamazsınız. Bayanların buraya çok bayılacağını düşünüyorum. Fotoğraf için 10 numara yer. Burada Karagül olmakta. Karagül'ü meşhurdur. Karagül kolonyası. Şu da karagül bitkisi. Böyle ileriye doğru yürüme yolları var. Suyun büyüleyici bir rengi var. Evet, faydalı olabilmek adına sizlere buraları çektim. Suyun güzelliği, her şeyin güzelliği ortada. Mutlaka Doğu'nun bu bölgesine de tatil yapmak isteyenler buraya bir gün ayırıp tatil yapabilirler. Şu an burada İnci Su tesisleri var. Yukarıda manzaralı evleri var. Günlüğü 200 liraymış, sordum, kahvaltı dahil. Belediyeye ait temiz bir yer. Şu an bulunduğum yer belediyeye ait. Diğer yerler özel işletme. Tavsiye ederim sayın takipçilerim. Mutlaka programınızı alıp stres atmaya gelmeniz lazım. Doğu'yu gezerek, Şanlıurfa'yı gezerek, Mardin. Gerekirse 10 günden fazla tatil turu ayarlamak lazım. Umarım faydalı olmuştur. Var olun, sağ olun.